Benim arabayı çekiyorlar.
Gel yanaş şöyle. Gel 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 gel. Gel böyle, gel böyle.
Mehmet az öne doğru al, öne doğru al. Şuraya.
Ulaşım sektöründe sadece dolmuş da yok. Taksi var, servisler var, Ö T A'lar, Ö H'lar var. Ankara geneli için konuşacak olsak böyle bir durum var. Ama şöyle de bir olay var. Herkes dışarıdan bakan insan verilen zammı fazla görüyor belki. Ee, şikayet edenler de var, olumsuz yönde cevap verenler de var. Ama şöyle bir durum var. Biz e, mazotun ücreti altı buçuğun üzerinde, yani altı buçuk yedi arasındayken gene üç buçuk liraya topluyorduk. Ücret olarak, tarif olarak. Şu an mazot on üç lira oldu. Gene aynı şekilde üç buçuk liradan topluyorduk. Bunu Büyükşehir Belediye Başkanı'na biz defalarca oda yönetimi olarak belirttik, beyan ettik ama talepte bulunduk. İşte bununla alakalı çalışmalar yaptık ama dönüş maalesef kısa oldu. Ha şu an verildi zam ama esnaf olarak biz bu zamın da yeterli olmadığını düşünüyoruz. Ama şu anki durum potansiyel bunun üzerine çıkıldığı zaman daha farklı boyuta bürünecek. Ne olacak? İnsanlar daha fazla <clears throat> şikayette bulunacaklar. Daha fazla olumsuzluklara neden olacak. E, artı sadece mazot olarak, yakıt olarak değil. E, daha önce yağ bakımına biz sekiz yüz, yedi yüz sekiz yüz lira bir meblağ ödüyorduk. Daha öncekilerden bahsediyorum. Ki zaten ülkemiz dolar ve euro endeksli olduğu için inişini çıkışını asla takip edemiyorsunuz. Şu an bin iki yüz bin yüz liradan aşağı yağ bakım ücretleri yok. Keza geçen sene aldığımız kışlık lastik beş yüze, yani ortalama dört yüz ile beş yüz elli arası lastik alıyorduk. Tek lastik olarak hesap edin. Şu an bin yüz liraya bin iki yüz liradan aşağı lastik yok. Yani şimdi bunları da baz alarak konuşacak olursak bu zam Tamam, beş lira belki bazı es- vatandaşlar için, e, gelir düzeyi düşük olanlar için yüksek gelebilir. Haklılar da. Ama bizim de giderlerimiz arttığı için mecburen böyle bir e, Büyükşehir Belediyesi'nin zam olayı oldu. E, zaten bugün e, Büyükşehir Belediyesi'nin e, ego, yani Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ego toplu taşıma araçlarının da zamlandığı belirtildi. Onlar da tabii bölgeye, mesafeye göre zam ücretleri değişti ama bizim gider olarak e, sadece yakıt olarak baz almanın yanlış olduğunu düşünüyorum. Şu an sigorta bir kişi mesela bu araçların hemen hemen hepsinde birer kişi, ikişer kişi sigortalı çalışıyor. Ama e, dün yaşadığım olayı e, beyan edeyim. Eskiden sekiz yüz dokuz yüz lira, bin lira gibi bir sigorta ücreti çalışan personelin sigorta ücreti vardı. Şu an bu sigorta ücreti bin altı yüz liraya ya bin beş yüz yetmiş, ortalama bin altı yüz liraya çıktı. Şimdi böyle bir şeyi düşünecek olursak, yani bizim ulaşım sektöründeki esnafı konu alıp da e, televizyonlarda olsun, sosyal medyada olsun, e, insanların ağzında olsun konuşuyorlar. Yani beş lira zam yapıldı fazla fazla diyorlar ama emin olun dışarıdan bakıldığı gibi değil hiçbir sektör.
Mazot alamıyoruz doğru düzgün. Ondalık alamıyoruz. Parçalar çok pahalı. Sanayiye gidemiyoruz. İster istemez yani bunları yaşıyoruz efendim. Evet, zam yapıldı ama şu anda kimse binmiyor arabalarımıza. Yani on dört yapan bir tane arkadaşımız yok burada. Çok nadir. Duraklar ana baba günü otobüs durakları ama bir tanesi yolculardan binen yok yani.
Önceden üç buçuk liraya taşıyorduk. Mazot şu anda on üç liraya çıktı. Ama bir sanayiye gidiyorsun. İnan geçen hafta sanayideydim, dört bin sekiz yüz lira para harcadım. Yaptırdığım kapı, yağ, anlıyor musun? Camın birisi çalışmıyordu, kalorifer çalışmıyordu. Bunlar hep pahalılık aldı gitti. Anlıyor musun? Şu anda beş lira oldu. beş lirayla bakalım birazcık bin şey de olsa kendimizi toparladık yani.
Valla bunun sebebini mazota bağlıyoruz. Biz bu zam istemiyorduk. Yani e, mazotun düşürülmesi daha iyi olurdu bizim için. Yani kazancımızın yarısını mazota gidiyor. Biz arabanın en ufak bir sanayiye gitmesi yani bir aylık adamın kazancını götürüyor. Zamlara alışmış adam. En ufak şeye gidiyor, markete gidiyor. Zaten bildiği gibi her şey. Zaten bizim e, kazancımızın çoğu da mazota gidiyor. İmkanlar zor. İşte zama da alışmaya çalışıyoruz.
Bu zamlar bitmez yani. Yani bir yağ yüz elli lira olmuş mesela, elli, e, yağ elli lira altmış liraydı. iki yüze nasıl çıktı? Bunu devletin bir de şunu yapması lazım. Vatandaşın boğazına yağ, yoğun, yağ, un, şeker, e, bu gibi temel gıdalarda narh koyacak. Yani bir fiyat koyacak. Yani toplu taşıma şöyle beş lira çok yani. Pahalı var, hayat pahalı yani.